Ali Bey bahsetmişti kaynakları doğru kullanmak diye. Bakın yorumsuzda ne var? Evet, yazı uzun, okuyabildiniz mi tam bilmiyorum, otuz saniye olduğu için. Evet, yeniden versin de ben konuşurken e, okumayanlar okusun. Kendisi Ulaştırma Bakanı e, önceki gün zannediyorum e, ya da geçen hafta sonu bir imza attı. İmza da şu, e, görüyorsunuz köprü, bu Yap-İşlet Devret Köprüsü, üçüncü köprü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü zannediyorum, yanlış çok söylemiyorum. E, Yap-İşlet Devlet'te yapıldı. iki bin yirmi dörtte e, kamuya devredilecekti. Çünkü biz zaten Yap-İşlet Devletlere maliyetin on katı, yirmi katı, otuz katı ödüyoruz da. Hadi ödedik onu. Tam e, kamu alacak artık, kamu işletecek. İş yükü sebebiyle iki bin yirmi sekize kadar. Neden iki bin yirmi sekiz? Çünkü seçim var yani sonrasında. Evet, iki bin yirmi sekize kadar uzatıldı. Yani kamu olarak, devlet olarak, vatandaş olarak biz o yapı işlet devleti, o e, zaten AK Parti'ye yakın bir şirket, e, öyle bir konsorsiyum, oraya para ödemeye devam edeceğiz. Sonra da Mehmet Şimşek dönecek, diyecek ki şundan da vergi, bundan da vergi. İşte böyle. Yapacak bir şey.